Merhaba. Şimdi bu uykucu fareyi yapmak için malzemelerini açıklama kısmına bıraktım. Nako pırlantanın iplerini kullandım. Ee, sizler istediğiniz ipleri kullanabilirsiniz. Öncelikle e, bu gövde kısmından başlayacağız yapmaya. Ee, şimdi öncelikle sihirli halkayla e, içerisine sekiz tane sık iğne yapıyoruz. Daha sonra birleştirip ikinci sırada çift batıyoruz. Üçüncü sırada bir tek bir çift batacağız. Şimdi bakın sekiz tane önceyi tamamladım. Ve böylelikle on sıra öreceğiz. Şimdi ben on sıra örüp geleceğim. Evet, bakın on sıramı ördüm. Şimdi kapatmaya geri dönüş başlayacak. Sonra içine elyafla dolduracağım. Evet, şimdi bakın bir tek bir çift olarak eksiltme yapacağız. Ee, şimdi tam kapatmadan önce boncuk elyaf kullandım. Boncuk elyafla bunun içine dolduruyorum. Evet, bu şekilde. Çok sıkı doldurmaya gerek yok. Biraz yumuşak ol-, olmasını tercih ediyorum oyuncaklarda. Ee, çok sıkı olduğu zaman oynaması da çocuklar için, e, biraz keyifsiz oluyor galiba. Ben öyle düşünüyorum. Evet, şimdi bir güzel doldurup, e, ipimi de gizledim. Şöyle düzelteyim. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi aynı iple kulaklarını yapacağız. Bunun için yine sihirli halkamı yaptım. Zincirle yukarı çıkıyorum. üç zincir yaptım. Ve üçte çıkarak on tane üçlü trabzan yapacağız. Yarım bir şekilde yuvarlak olarak, e, tamamlamayacağız. Evet, trabzanımı tamamladıktan sonra bu birinci ipimi kestim. Birincisi bitmiş oldu. Birinci kulak. Bunu ayırdım. Şimdi ikinciyi yapacağım. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde iğne iplikle dikeceğiz. Bakın hemen oldu. Günde bir sürü birçok renkte yapabilirsiniz. Evet, yine aynı sistemde kulağımızın ikincisini yapıyoruz. Farenin ikinci kulağı.
Yine üçte çıkarak üçlü trabzan on adet yapacağız. Evet, bunu da bitirelim. Şöyle uzunca bıraktım dikmek için. Şöyle önce bir yerini iğneleyeyim. Yerini belli edeyim. Evet, birini buraya, birini de buraya. Bu şekilde iğneliyorum. Sonra dikmesi daha kolay olur. Evet, bu kadar basit. Bakın. Biraz da içe doğru tutarak dikersek daha rahat olur. Evet, diktim. Bakın çok cici oldu. Sonra <clears throat> siyah iğneye iplik geçiriyorum. Bu koton iplerden kullanıyorum. Domino'nun hani e, nakış yaptığımız iplerini kullandım. Şöyle yarım ay şeklinde uyuyor şeklini vererek bakın iki tane yukarıdan geldim, bir tane düz, iki tane de yukarı doğru çıkacağım. Bunu tekrar üzerinden geçip kalınlaştıracağım. Bakın böyle oldu. Kirpiklerini de yaptım. Yumuşacık, çok cici oldu. Şimdi pembe ipimi aldım. Emziğini yapacağız. Yine sihirli halkamı yaptım. İçine dolduruyorum. Sık iğne ile. Bu sefer altı tane doldurdum, kapattım. Evet, kapatıyorum. Bakın. Şimdi ikinci sırayı da geçtim üzerinden. Ee, şimdi lila renk ipi bağlayıp emziğin e, şu üst kısmını yapacağız. Şöyle basit bir şekilde <clears throat> oraya bir tomurcuk yaptım. Sonra iğne iplikle beyaz ipimle dikiyorum. Biraz sağlam dikmeye çalışıyorum ki çocuklar çünkü e, biraz hırpalıyorlar oyuncaklarla, çıkmasın diye bu şekilde dikkatlice sağlam bir şekilde dikiyorum.
Evet, bu kadar. <laughs> Yüzü ortaya çıktı. Emziğini de yaptık. Şimdi yatağına gel-, gelsin sıra. Bunun için önce bir <clears throat> pardon. Evet, şimdi yirmi beş tane zincir çekip ikili trabzan olarak yirmi beş tane trabzan yapacağız. Her bir zincire birer tane batarak ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet, yirmi beş tane yeterli. Bunu artırma eksiltme yapmadan uzunca bir örelim. Sonra sayısını vereyim. Şimdi <clears throat> bu şekilde yirmi yedi sıra ördüm ben. Hiçbir arttırma eksiltme yapmadan yirmi yedi sıra örüyoruz. Sonra dikme işlemine geçeceğiz. Bu yorganı olacak. Ee, hem yorganı hem altının çarşafı olarak uyku tulumu gibi düşünün. Dileyen yastık da yapabilir ama, e, ben denedim. Aslında biraz rahatsız oldu. En güzeli bu şekilde düz yapmak. Evet, ipimi kesiyorum. yirmi yedi sıramı ördüm. Şimdi göstereceğim size. İpimi de güzelce saklayacağım. Evet, bakın böyle oldu. Şimdi, e, katlayacağız. Yorganın ucu olacak burası. Bu şekilde kenarlardan iki, her iki tarafından iğne ardı şeklinde ön yüzünden dikeceğiz. Evet, bakın diktim. Bu kadar. Yorganı bitti. Şimdi oyuncağımızı içine koyuyoruz. <laughs> Evet, bu şekilde hazırladım ve bitti. Çok güzel oldu. Bence rengarenk yapıp ya da daha büyük, e, yorgan hazırlayıp bir sürü renkli farecikler yapıp uykucu fareleri yan yana koyarak uyutup oyun oynayabilir çocuklar. Bence bayılırlar buna. Evet. Bu şekilde hazırlandı. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.